Çarpışma olayını yaşanabilmesi için birincisi her iki nesnede de collider olmak zorunda. Yani işte burada şu kapsül, bu küp. Şimdi bunun e, bu kapsül, e, bu kapsül, bu küp. Şimdi her ikisinde de collider olmak zorunda. Is trigger'lar kapalı. Is trigger konumuz dışı şu anda. Ee, ama bu çarpışma e, collider'larla nasıl yapılıyor? E, iki tane çarpışma türü var genel anlamda. Bir tanesi on collision enter. E, işte on collision serisi, bir tanesi on trigger serisi. On trigger serisi farklı bir konu. Şimdi on collision enter, hani iki nesne birbirine çarptığı anda. Şimdi on collision enter'da ne oluyor? Collision türünden bir şey istiyor ve bu e, script dosyası, yani pardon, şu. Şu collision olan script dosyası küpe ait. Küpte bakalım, collision script'i var. Ve şurada diyoruz ki bak, collision script'inde on collision enter, yani kübe çarpan nesne. Kübe çarpan nesne. Diyoruz ki ben kübüm, hangisi olduğu belli olması için birincisi bu zaten string bir şey. Kübe çarpan, kübe çarpan nesnenin game object'in name'i. Yani çarpan nesnenin hiyerarşideki ismini istiyoruz. Şimdi e, küpte sadece box collider var. Kapsülde sadece kapsül collider var. Çalıştıralım. Küpe çarpan nesne olduğu için e, küpe ne çarpacak? Burada ekranda bir tek kapsül olduğu için kapsül çarpacak. Bak şimdi konsolu açalım. Kapsülü getiriyorum. Bir çarpışma yaşatıyorum. Hiçbir mesaj yok. Zaten Unity'nin sitesine baktığımız zaman da şurası on collision'da e, iki tarafta da collider varsa burada çarpışma olmaz diyor. Çarpışma olması için illa bak illa bir e, rigid body olması, bak hep, hep rigid body'de şeyler var. İki çarpışma olması için yani iki çarpışma olması için yani çarpan nesnenin rigid body'si olmak zorunda. Şimdi bunu deneyeceğiz. Çarpan nesnenin rigid body'si olmak zorunda. Bak küpü seçiyorum. Küpü çarptırıyorum. Yine içinden geçiyor hatta. Yine bir temas yok. Tamam. Halbuki collider var bunlarda. Şimdi kapadım bunu. Bu kübe şey pardon o, kapsüle kapsüle e, add component'la e, physics'ten rigid body ekliyorum. Yalnız şu rigid body'nin bu bizim şeyimizi, gravity'ni kapatıyorum ki yani aşağı doğru düşmesin oyun başladığı zaman. Şimdi sadece rigid body ekliyorum. Şimdi ne oldu o zaman? Ee, rigid body collider var.
Static collider. Ben şu an hangisi bunun çarpan olduğunu tam bilmiyorum da. Mesela hani şu küp olsun, şu şey olsun. Kapsül olsun, çarpacak olan şey kapsül olsun, çarpacak olan nesne. Yani çarpışma yes var yani. Ama iki tarafta hiç rigid body koymazsak çarpışma yaşanmıyor. Şimdi ne oldu? Bir tarafında yani şu bizim kübümüzde çarpılacak olan nesne bu. Kübümüzde collider yok. Sadece box şey rigid body yok. Sadece box collider var. Ama kapsülümüzde tabii ki bir collider var. Kapsül collider. Aynı zamanda bir de rigid body ekledik. Tamam, şimdi çalıştırıyorum oyunu. Şimdi bakın. Rigid body'de şey bu bizim kapsülümüzde e, rigid body vardı. Buna gelip çarptırdığım zaman bak ben kübüm kapsül. Yani bana çarpan nesne neymiş? Kapsülmüş. Yani şuradaki kod devreye girdi. Bana çarpan, kübe çarpan nesne neymiş? Ee, kapsülmüş. Bunun çünkü ismini aldık. Bunu, bu kübün de ismi kapsül. Peki aynı vaziyette kapadım. Tekrar açtım. Şimdi e, gerçi olmaz ama hani sadece ne şimdi sonuçta kübe çarpan nesne bu zaman kübümüzü biz yönlendiriyoruz. Kübümüzü biz yönlendiriyoruz. Gidiyoruz buna çarpıyoruz. Bak içinden geçiyoruz. Şey yok. Bir tepki yok. Kübümüzde rigid body yok. Tamam. Kübümüze bu sırada bir rigid body verelim. Kapadık. Kübümüz seçili. Bir tane buna Physics'ten rigid body verdik. Aslında şunu hemen gravity'si kapatalım. Bak. Verdik. Bak. Getirdik. Dokunduk. Ben kübüm kapsül çarptı. Aslında küp kapsüle çarpıyor ama sonuçta ne oldu? Tabii ki bir de hani şey oluyorlar. O, rotation'ları bozuluyor. Çünkü artık fiziksel çarpışma yaşanıyor yani. Bak normalde bunda da rigid body var. Yani çarpan nesnede rigid body olması lazım. Çarpılacak olan nesne. Çarpılacak olan nesnede mesela şimdi şey düşünün. Burada duvarlar var. Sen bir adamsın, karaktersin, yani oyuncusun, player'sın. Şimdi e, duvarlara biz sadece collider veriyoruz. Duvarları çarpıp çarpmadığımızı anlamak için. Ama duvarlara kalkıp rigid body vermek zorunda değiliz. Sadece bu oyuncumuza, bunu oyuncu olarak kabul ederek, player kabul edersek player'ımıza rigid body vermemiz yeterli.
Bak bunu yaptığımız zaman da gelip buna dokunduğumuz zaman direkt oluyor. Ama sen kalkıp duvarlara da bunu duvar olarak kabul edersek, tamam mı? Buna rigid body verirsen bu sefer bu dokundu. Hareketli bir duvar olduğunu farz et bunun. Hareketli bir duvar olduğunu farz et. Tuzak var. Bu gelip ama o zaman demek o zaman demek ne, nedir? Buna da rigid body olmak zorunda. Bak rigid body olduğu zaman dokundu. Yine gördü. Ama sen kalkıp hareketli bir duvar yaptın. Ama rigid body koymadın. Yani şu an kübümüzde ne var? Bir tek collider var. Is trigger kapalı. Tamam. Şimdi bu hareketli duvar ama rigid body koymadık. Kodlarla oynatıyorsun sadece. Geldik dokunduk. Bakın hiçbir şey olmuyor. Yani bu şey hareket ettiği için oldu. Yani ne oluyor? Ee, her iki tarafta da uzun lafın kısası şu. On collision metotlarının çalışması için her iki tarafta da birincisi collider olmak zorunda. Çarpışmayı sağlayabilmek için. İkincisi çarpan nesnenin e, çarpılan nesneni çarpan nesnenin bir tane rigid body'si olmak zorunda. Şimdi küp, sarı küp, sarı kapsül e, kırmızı küpe çarpacak ya, çarpacak olan nesneni bu sarı kapsül. Bu sarı kapsülün rigid body'si olmak zorunda. Çarpışmayı anlayabilmesi için. Bak. Anladık. Eğer biz çarpılacak olan şimdi biz şimdi kapsülden rigid body'yi kaldırdık. Tekrar çalıştırdık. Demin bak collider'ı var, is trigger kapalı. Bak çarpıştık. Hiçbir mesaj yazmıyor. Çarpışma algılanmıyor. Yani e, her iki nesneye de collider olacak türüne göre, aynı zamanda e, çarpacak olan nesne e, rigid body olacak. Uzun lafın kısası bu. Şimdi burada bu en önemli noktaydı. Üç tane metot var. Bunları zaten biliyoruz. Bunları anlatmayacağım. İşte on, collision, exit, stay. Ee, çarpışmadan çıkıldığı zaman bu yazıyor. Çarpışma olduğu sürece bu yazıyor. Bunları zaten biliyoruz. On collision exit, bir de e, on collision stay. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Ctrl C, yanlış yaptım. Ctrl Z, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V. Şimdi şuna e, enter.
Şunları değiştirelim. Bu enter. Bu neymiş? Exit. Şuna exit yazalım. Bunu da stay yazalım. Yani dokunduğu anda şu, şu girecek. Çıktığı anda bu girecek. Tamam. Şimdi bir algılaması bitsin. Tamam. Bizim şimdi kapsülümüzde rigid body'yi tekrar vereceğiz. Rigid body'yi vermesek olmuyordu. Add component physics'ten rigid body'yi verdik. Verdik. Gravity'si kapatalım. Şimdi kaps kübümüze bakalım. Kübümüzde sadece collider var. Bunun bir nevi duvar olduğunu farz edelim örnek olarak. Şimdi çalıştırıyoruz. Çalıştı. Şimdi kapsülümüzü seçtik. Bak. Dokunduğu anda bak enter giriyor devreye. Ama birliğe bak, bir enter bir kez yazdı. Bak. Birleştiği anda, yani e, birleştiği derken hani çarpılan nesnenin üzerinde durduğu an itibaren ta ki buradan çıkana kadar stay, yani üzerinde durduğu andan itibaren çıkana kadar şeyler hep stay var şu anda. Bunu çıkardığım anda da exit devrede. Exit de bir kez tetikleniyor. Enter ve exit e, girişte ve çıkışta, enter girişte, exit çekiş, çıkışta bir kez tetikleniyor. Stay ise dokunduğu süreç boyunca tetikleniyor. Bak. Okey. Olay bu.